Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. En yüksek dereceli teriminin katsayısı bir olan ikinci dereceden gerçel katsayılı bir Rx polinomunun iki farklı kökü R eksi bir ve R sıfır değerleridir. Buna göre R dört değeri kaçtır? A on bir bölü iki, B on üç bölü iki, C yirmi yedi bölü iki, D dört, E on iki. Öncelikle en yüksek dereceli terimin katsayısı demek baş katsayısı. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden polinom Px eşit Px eşit ax kare A bir olduğuna göre bir x kare artı bx artı c şeklinde bir polinommuş. Peki diyor ki bunun iki farklı kökü, bunu sıfıra eşitlersek diyor. Bu ikinci dereceden bir polinom denklem olur. Bunun köklerinden bir tanesi P sıfırdır, şey P eksi birdir. Bir tanesi de P sıfırdır diyor. Peki x yerine eksi bir yazarsam eksi birin karesi bir artı eksi bir çarpı b eksi b artı c. Köklerden biri buymuş. Diğeri ise P sıfırmış. X yerine sıfır yazarsam sıfır, sıfır, c. Evet. Demek ki köklerden biri buymuş, diğeri de buymuş. Biz ikinci derece denklemlerin kökler toplamını ve kökler çarpımını biliyoruz. Kökler toplamı, öncelikle kökler toplamı. Kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi b. O da neye eşit? Kökleri toplarsam şunları iki c artı bir artı bir eksi b bulunur. Burada eksi b'lerin gittiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Elime ne geçti? Elime şu geçti buradan.
iki c artı bir sıfırsa c eşittir eksi bir bölü iki. C'yi bulduk. Sabit terim eksi bir bölü ikiymiş. Peki elimizde bir veri daha kaldı. Kökler çarpımı. Kökler çarpımı hatırlayın C bölü A idi. Kökler çarpımı C bölü A. Burada C A bir. C bölü A, C bölü bir C yapar. E C'yi de bulduk ama biz. C'yi bulduk. O halde C yerine eksi bir bölü ikiyi yazalım. C'yi bulduk. Kökler çarpımı C bölü A eşittir. Şu ikisini çarpıyorum. Kökler çarpımı. C eksi bir bölü iki onun yerine yazıyorum. İle çarpacağım x biri. bir eksi B. C'nin yerine tekrar değerini yazıyorum aynı. Eşitliğin ilk tarafını eksi bir bölü iki ile bölersem ne çıktı bakınız. birden bir bölü iki çıkarsa bir bölü iki. bir bölü iki. Eksi B eşittir. Şunlar sadeleşirse bir kalır. Buradan elime ne geçer? Eksi ve bu tarafa artı geçerse, bir de karşıya eksi geçerse bir bölü iki eksi bir. Yani ne buldum ben? B'yi de eksi bir bölü iki buldum. Peki benden neyi soruyor? Tabii şunu düzeltiyorum arkadaşlar. Bu Rx'miş. Ben P demişim. Bu Rx. R. Ben hep Px diyoruz ya polinomlara. Rx. Peki <clears throat> bizden R dördü soruyor. Bizden R dördü soruyor. R dört eşit. Yukarıda polinomda dördün karesi eksi şey, artı artı dört çarpı B. B'nin değerini yerine yazıyorum. B'nin değeri eksi bir bölü ikiymiş.
Artı c. C'nin değeri de eksi bir bölü iki artı c. Evet. Ve devam edersem işlemlere, devam edersem işlemlere, dördün karesi on altı. dört ile eksi bir bölü ikinin çarpımı eksi iki. İşlem hatası yapmamak için yavaş yaptığıma dikkat ediyorsunuz. Eksi bir bölü iki. Peki on altıdan iki çıktı on dört. Eksi bir bölü iki. iki kere on dört yirmi sekiz. bir çıktı yirmi yedi bölü iki. yirmi yedi bölü iki. Demek ki sorumuzun doğru cevabı yirmi yedi bölü ikiymiş. Yani C seçeneğimiz doğru seçenekmiş. Şansımıza hep zor sorular denk geliyor. Gerçekten bu da polinomlarla ilgili sorulabilecek yüz sorunun en az doksanından daha zor bir soruydu. Daha güzel sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.